Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 14 Ağustos Perşembe, Bakırköy Sosyete Pazarı'ndayım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi seyirler. Elbiseler 850 lira. Takımlar 500-1000 lira arası değişiyor. Çantalar 400 liradan başlıyor, 1000 liraya kadar değişiyor fiyatları. Terlik ve sandalet modelleri 450 lira. Tezgah 13 numaranın karşısında kalıyor hemen. Pantolonlar 350-500 arası değişiyor fiyatları. Tezgah pazarın hemen girişinde kalıyor. Taşlı takımlar 800 lira, elbiseler de 500 lira.
Yok kız, ben mi öyle oldu?
Tişörtler 300 lira. Fiyatlar 300-700 arası değişiyor.
Yukarıda da var. Renkler. 8 taraf olanlar 750.
Havlular 50 lira.
Böyle bana verme lan. Bu nasıl bir çay ya? Şerbet gibi aynı ya.
Tokalar 10 lira.
Takımlar 1000 lira.
Sadece şu gömlek alt üst olanlar farklı.
Tezgah numarası 28.
Olacak.
Altılı fincan takımları 600 lira.
O da olmaz abi. Olmaz o.
Bu modeller 300 lira. Tepsilerde 250 lira. Renkleri de var bunların. Şallar 150 lira. 100 lira. Bu da 150 lira. Kızartma tenceresi 450 lira. Altılı bardak modelleri 150 lira. Tezgah numarası 34. Gömlekler 400 lira.
Şöyle bir şey var. Bana göre Fener kendine rezil.
Çok çok büyük rezil ediyor ya.
Tezgah 42 numaranın karşısında kalıyor. Bluzlar 150 lira. Tezgah numarası 50. Gömlekler 350 lira. Tezgah numarası 27. Terlikler 100 lira. Tezgah numarası 28. Parça 200 lira. Takım olarak alırsanız 300 lira.
Terlikler 400 lira. Bardaklar 50 lira. Pantolonlar 200 lira. Girişte B1'in karşısında kalıyor tezgah. Bu modellerde 250 lira. Tane 200, iki tanesi 350 lira.
Benim annem benim tezgahımı niye çekiyorlar?
Cüzdanlar 150 lira. En alt sıra 250 lira, diğer modeller 600 lira.
Olur abla.
Çantalar 150 lira.
Oturuyoruz küfesinde ayakkabıcı gelmiş, ayakkabı boyacısı var ya. Post kartı.
Terlikler 200 lira. Tezgah numarası 6.
Çok kaliteli terlik ama yırtılmış diyor. Getir tamir edeyim. Sahibi var dedi. Kaçın önce gidiyor.
Kot pantolonlar 400 lira. Şortlar da 350 lira. Takımlar 100 lira. Parça 100 lira. Gömlekler 250 lira. Çocuk takımları 150 lira. 150 lira bluzlar.
Çocuk kıyafetleri 300 lira bu bölüm. 250 lira. 350-400 arası değişiyor burası da. Terlikler 100 lira. Şortlu olan takım 500 lira, diğeri 600 lira. Parça 200 lira. Bütün modeller. Bir pazar videosunun daha sonuna geldik. İzleyen, beğenen, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.